Öyle bir zikir var ki bir insanın 100 sene boyunca zikrettiklerinden daha eftal, daha üstün, daha sevaplı. Nedir bu zikir ve bu zikri bu kadar kıymetli yapan nedir? Bu kadar kıymetliyse bir zikir, demek ki içerisinde tevhid meselesini barındırıyor demektir. Zikir diye insanlara vird-i zeban olsun diye söyleyeceğimiz söz ise bir tevhid cümlesidir. Üstad Hazretleri bu tevhid cümlesini 20. mektupta ele almış ve çok ayrıntılı, çok detaylı bir şekilde öneminden bahsetmiş. O tevhid cümlesi La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh, lehül mülkü ve lehül hamdü yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut, biyedil hayır ve huve ala kulli şeyin kadir ve ileyhil masir. Şimdi bu tevhid cümlesi 11 kelimeden oluşuyor. Ama bu 11 kelimenin kıymeti ne biliyor musun? 11 farklı şekilde ruhun gıdasını, yemeğini, suyunu barındırıyor bu tevhid cümleleri. Şimdi insan bu cümleyi tevhidi su olarak alsa, her an içse, yani hiç dilinden bu cümleyi ayırmasa, ruhundaki bütün yangını söndürecek bir kıymeti vardır. Bu dersi işlememizin bir sebebi bu. Ruhumuzda sürekli endişeler var, huzursuzluklar var, yangınlar var, var, var. İnsanlar bunları bastırmak için ömrünü feda ediyorlar. Bakın kapı kapı çalıyorlar. Bugün çalınan kapıların birçoğunun hurafe kapıları olmalarının bile sebebine insanlar yüreğindeki yangına bir derman arıyorlar. İşte o dermanın özü bu iman derslerinde, bu tevhid cümlesinde. Şimdi insan bu iman meselesini biraz şöyle de zannedebiliyor. İman ettik diyelim, dünyada ne işime yarayacak? Bana lazım olan iman ahirette zannediyorlar. Kesinlikle ve kesinlikle iş böyle değildir. Dünyada insan ruhunun gıdasını almazsa sürekli cesedini besleyerek ruhundaki endişeleri çözemez. Mümkün değil, çözemez. Bunu tecrübe edenler çok iyi anlayacaktır. Cesedini gezdirir, cesedini yedirir, cesedini süsler. Ama ruhundaki telaş, ruhundaki endişe bir türlü inmez. Demek ki bu cümle-i tevhidin manasına ruhumuzun çok ihtiyacı var. Hem de değil sadece ahiret için, dünya içinde buna ihtiyaç var. Şimdi ruhun gıdası ne dedik biliyor musunuz? Bu iman dersleri dedik. Peki bu iman dersleri bize neyi anlatıyor? Marifetullah dediğimiz Allah'ı tanımak ve bilmeyi anlatıyor. Bakın Üstad Hazretleri marifetullah'la ilgili ne diyor biliyor musunuz? Bak bak cümleye bak. Marifetullah olduktan sonra insan başına gelen olaylarda Allah'ın muradı nedir? Allah burada ne istemiştir? Nasıl bir Allah'tır meselesini çözdükten sonra marifetullah nedir? Allah'ı tanımaktır. Marifetullah olduktan sonra dünya lezzetlerine iştiha olmadığı gibi, bu ne demek ya? Dünyada hoşumuza giden şeyler ne oluyormuş? Geride kalıyormuş. Cümleye bak. Marifetullah olduktan sonra dünya lezzetlerine iştiha olmadığı gibi cennete bile iştiyak geri kalır.
Cennetin üstünde bir lezzet neymiş? Allah'ı tanımakmış ya, marifetullah. Yani şu iman dersleri eğer ruha tam böyle tecelli etse, tam ruhundan alacağı gıdayı alsa, bir insan dese ki ya damağımda da cennetin tadını duydum. Belki yalan olmayacak. Üstad Hazretleri öyle diyor. Cennete iştiha geri kalır diyor. İşte bunun ehemmiyeti, kıymeti burada. Şimdi bu iman dersleri bu kadar iktidar, güç, kuvvet, lezzet verecekse bu insan niye bu kadar gariban yaratılmış ya? Ta kutupların ötesinde bir olay olsa yıkılıyoruz, üzülüyoruz. Bir telefon geliyor, gözlerimiz yaşlı. Ya ne oldu, bir telefon geldi. Ya telefon geldi ama kalbimden vurdu, kalbimden. Allah Allah. Şimdi bu insan neden bu kadar aciz yaratılmış? Tam bu meseleye değinmek lazım. Çok önemli meseleye gireceğim. Zıttının aynası. Şimdi madem bu kadar güzellikleri yaşayacaktık da bu insan niye bu kadar gariban yaratıldı? Tam bu meseleyi konuşalım. Derse girmeden önce bu 20. mektubun, bu cümle-i tevhidin meselelerine girmeden önce şurayı bir anlayalım. İlk anlamamız gereken mesele, bir şey zıttının aynasıdır. Ne demek bu? Şu demek. Ayna gözüken manasında, burada ayna deyince kafanızda o mana canlansın. Yani Onur bana ayna diyorsam ben Onur'da gözüküyorum demek. Yani ayna deyince ne diyeceğiz? Gözükmek manasını taşıyacağız. Şimdi bir şeyin gözükmesi için ne lazımmış? Zıttı lazımmış. Mesela elinizde el feneri var. Fenerdeki aydınlığı göstereceksiniz. Fenerdeki aydınlığa nasıl bir ayna lazım? Karanlık, zıttı lazım. Anladınız mı olayı? Bak şimdi. Bir şeyin gözükmesi için aynasının zıttı olması lazım. Allah Azze ve Celle'nin bütün isimleri nur mu? Nur. Allah'ın nur olan o isimlerinin bizde gözükmesi için Allah bizi çeşit çeşit karanlıklarla dolu yarattı. Anladınız mı? Niye aciziz, niye garibanız, niye mahzunuz? Bak bak, ta ki Allah'ın isimlerine ayna olalım. Bak şimdi. Allah isimlerinin zıtlarını insanda yaratmış. Bak, isimlerini kimde gösterecek Allah Azze ve Celle? Bizde ya. Allah Allah, verdiği kıymete bak. Mesela Allah Azze ve Celle kadiri mutlak, yani sonsuz kudret sahibi. Bu ismin bizde gözükmesi için biz de aciz mutlak. Neden bu kadar aciziz? Allah'ın kudreti bizde gözükebilsin diye. Çünkü ışığın gözükmesi için ne lazımdı? Karanlık lazımdı. Allah Allah. Allah alimi mutlak. Bu bizde tecelli etsin diye bizi de cahili mutlak yaratmış. Şimdi Allah'ın ezeli ilmi yanında Samet'in, Mehmet'in bildiği nedir? Cehildir. Anca bilmemedir. Ne olacak? Şimdi Allah Azze ve Celle sonsuz rahmet sahibi. Bu bizde gözüksün diye bizi de sürekli rahmete muhtaç bir şekilde yaratmış. Hele bebeklik evreleri, hele çocukluk evreleri, hele gönlünün yaralı olduğu bir dönem. Ne kadar şefkate ve merhamete muhtaçsın? Sonsuz. Neden öyle olmuş? Çünkü o isminin, nur olan isminin sende gözükmesi için sende karanlık yaratması lazım. Allah Allah. Görüyor musunuz olayı? Şimdi insan bu aynedarlığı, yani Allah'ın esmalarının kendinde gözükme meselesini keşfedemezse Allah'ı da Tanıyamaz. Az önce marifetullah dedik ya. Konu nereye gitti biliyor musun? Biz Allah'ı tanımaktan, marifetullah'tan bahis açtık ama karşımıza bir hadis çıktı. Kendini bilen Rabbini bilir. Yani marifetullah dediğimiz Allah Azze ve Celle'yi tanımanın ilk evresi Allah'la ilgili bilgi bilmek değil. Marifetün nefs dediğimiz nefsini bilmek. Çünkü Allah'ın tanımak istediğin isimleri haşa öyle havada gözükmüyor. Nerede çarpıp gözüküyor? Senin çeşitli karanlıklarında gözüküyor. Demek ki önce kendi karanlıklarını, acizliğini, fakirliğini, gönül kırgınlıklarını okuyacaksın ve orada tecelli eden sonsuz isimleri o şekilde müşahede edeceksin. Demek ki marifetullah için marifetün nefs şarttır. Yani kendini analiz etmeyen, her gece nefsiyle yaka paça olmayan, yahu nedir bendeki bu acizlik, nedir bendeki bu sonluluk, nedir bendeki bu gönül yorgunluğu gibi meseleleri araştırmayan, hallaç pamuğu etmeyen birisinin marifetullah'a çıkması mümkün değil. Basamak böyle yani. Marifetün nefs, marifetullah. Görüyor musunuz? Allah Allah. Demek ki bir insan gariban olduğunu, aciz olduğunu, fakir olduğunu ne kadar keşfetse Allah Azze ve Celle bütün isimlerini de onda o derece şiddetli gösterecek değil mi? Yani bir insan acizliğini anlasa Allah bütün kudretini ona yardımcı gönderecek. Bazen bunu düşünerek düşünerek yapamıyoruz. Allah Azze ve Celle de bir şefkat tokadı vuruyor. Bir yere düşüyoruz, diyoruz ki vallahi ben aciz aciz olayım diyordum ama acizlik fıtri bir hal. Düşünerek olmuyor, düşerek oluyor. Bizim de düşünce gücümüz, tefekkürümüz yetmeyince Allah Azze ve Celle bir şefkat tokadı vuruyor ki ben sende tecelli edeyim kulum. Sen düş ki ben kaldırayım seni. Allah Allah. Demek ki insan dergâh-ı ilahide ağlamayı bilse Allah bütün kudretini ona yardıma koşturacak. Bir insan o kudretle belki bütün kainata meydan okuyacak. Olmamış mı? Olmuş olmuş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tek başına değil mi? Allah Allah. Düşmanları ne kadar? Dağlar cesametinde. Her birine meydan okumuş mu? Değil her biri. Aya güneşe bile meydan okumuş. Bir elime güneş, bir elime aya da verseniz ben bu davadan dönmem deyip her birinin elini tersiyle etmiş. Onlara da meydan okumuş. Ya Resulallah Aleyhisselatü Vesselam bu gücü, bu kudreti nasıl elde ettin? Vallahi benden değil, sarayın sultanındandır diye ayan beyan üstünde tecelli eden o kudreti bizlere göstermiş. Demek ki birisi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını incelediğinde bile oradan aklı nereye intikal etmeli? Allah Azze ve Celle'nin varlığına intikal etmeli. Allah Allah. Şimdi bu anlattığım mesele bizim alemimizde de böyle aslında. Ne demek istiyorum? Şimdi ben bu mahallenin en zengin adamıyım, tamam mı? Zenginliğimi göstermek ister miyim? İsterim. Şu zenginliğimi şöyle bir göstereyim isterim. Peki zenginliğimi göstermek için mahallenin diğer zengini de Osman. Osman'ı alsam giydirsem, mahallede gezdirsem, Osman'ı benim giydirdiğimi anlar mısınız? Anlamazsınız. Çünkü dersiniz ki ya bu Osman zaten zengin. Filanca bir takım elbise giydirilmiş ama Osman'ın zaten kendi serveti var. Mehmet'in Osman'ı giydirdiğini Ne bileyim. Mümkün değil değil mi? Benim servetim Osman'ın serveti üzerinde gözükmez. Çünkü Osman'ın kendi serveti var. Az önceki örneği de hatırlatayım. Işığı göstermek için ışığın üstüne tutsam gözükmez. Değil mi? Ne lazımdı ışığı göstermem için? Karanlık lazımdı. O zaman hikayeyi değiştirelim. Mehmet mahallenin en zengin adamı. Zenginliğimi göstermek istiyorum. Kimi seçeyim? Mahmud'u seçeyim. Mahallenin en fakir, en miskin arkadaşını seçeceğim. Onu böyle güzel güzel takım elbiselerle giydireceğim. Diyeceğim ki ya Mahmut şöyle mahallede bir gez bakayım diyeceğim. Mahmud'u gören diyecek ki ya bu adamın döşek alacak parası yok. Demek ki Mahmud'u başka birisi giydirmiş diyecek. Demek ki zenginin zenginliği fakirin fakirliği nispetinde ortaya çıkacak. Doğru mu? Bak ben Osman'da tecelli edebildim mi? Edemedim. Osman da zengin. Peki Mahmut'ta tecelli edebildim mi? Edebildim. Niye? Mahmut fakir. Demek ki benim zenginliğim Mahmud'un fakirliği nispetinde ortaya çıkacaktır. Demek ki Allah'ın esmaları insanın karanlığı nispetinde ortaya çıkacaktır. Bu yüzden aciz olduğumuzu, gariban olduğumuzu, fakir olduğumuzu, kendi düşünce sistemimizin yetmeyip ya Rab sen benden ne istiyorsun ben onu anlayayım. Ben bu tek başıma bu yolu bulamıyorum meselelerini insanın içinde çok iyi yakalaması lazım. Çok iyi yakalaması lazım. Şimdi Allah Azze ve Celle mahlukatın en acizini, en fakirini kendisine ayna seçmiş. Kim o? En aciz, en fakiri? İnsan biziz. Bak bizi al yavrumuzu diğer mahlukat yavrularıyla birlikte ormana koy. İlk hangimiz kaybederiz bu işi? Biz kaybederiz ya, değil mi? 10 saat geçmeden inga inga diye gideriz. Demek ki biz en aciziyiz. Neden bizi en aciz yaratmıştı? İsimleri bizde en şiddetli tecelli etsin diye bizi en aciz yarattı. Şimdi kainatın en acizi insan ama sultanlar gibi yaşıyor. Bir tane hayvanı beğeniyorum, derisini soyuyorum. Benim hiç derimi soyan yok. Bir tanesinin sütünü, bir tanesinin kellesini yiyorum. Birinin şırdanını yiyorum, mumbarını yiyorum. <laughs> Yani değil mi? Eti sütü ne ki? Biz o kadarını yiyoruz yani. Şırdanını, mumbarını, ciğerini, böbreğini tamamını yiyoruz. Ya Allah Allah. Kainatın en acizi benken bütün kainatta sultanlar gibi yaşamam. Acaba neyi gösteriyor? Sarayın sahibinin, sarayın sultanının merhametini celbettiğimi ve beni sultanlar gibi yaşattığını. Şimdi biz ne diyoruz biliyor musun? Mücadeleye devam değil mi? Bu hayatla ilgili kardeşim bak Allah'a kulluk için şunları yapman lazım abi. Ne kulluğu ne diyorsun ya? Dünyada mücadeleye devam. Allah sana bıraksa deseydi ki hadi mücadelenle git de kendi hayatını devam ettir bakalım. Hangi mücadeleyle devam ettireceksin? Mesela sendeki aklı eşeğe de verse. Hadi bakalım kim kime biniyor? Hadi. Sendeki aklı ineğe de verse. Hadi bakalım kim kimi sağıyor? Sağabilir misin? Sendeki aklı arıya da verecek. Hadi git de kovanından bedavadan bal al bakayım. Mümkün mü? Mümkün değil. Ne mücadelesi ya? Mücadele falan yok. Biz Allah Azze ve Celle'nin şu kainatta misafirleriyiz. En aciz misafir olduğumuzdan Allah Azze ve Celle en şiddetli tecelli ediyor. Şu sarayda, şu kainat sarayında bizi adeta sultan gibi ağırlıyor. Demek ki ben bu dünyada mücadele edeceğim, dişimle tırnağımla bunları kazanacağım ama dişimi tırnağımı nereden kazandığım belli değil, onu hiç söylemeyeceğim. Bu mantıklar İslam'ın özüne baktığında hiç de doğru mantıklar değil. Allah Allah. Sarayın en acizisin Ama en ciddi ikramlar sana yapılıyor. İki ihtimal var. Bir, ya tehdit ettim ayı güneşi, bileğimle büktüm yıldızları, gezegenleri, atomları, hücreleri. Dedim ki bak ben mücadelemle bu işleri çözdüm. Mümkün mü? Mümkün değil. Vallahi alarmı kurmasak sabah kalkamıyoruz. Böyle bir bünye. Ya da nedir? Bu sarayın sahibi sana acıdı. En karanlıklı sen olduğundan en ciddi sende tecelli etti ve kendi büyüklüğünü gösterdi. Bunu anladınız mı? Çok elzem bir şey. Allah Azze ve Celle'nin isimlerine ayna olmak için insanı çeşitli karanlıklarla yarattı. Ta ki o esmaya ayna olalım diye. Bu yüzden bir insan karanlığını kabul etmezse, enaniyet yaparsa, ben varım ya, benim aklım var ya, benim iradem var, benim şuyum buyum var deyip Allah'a kafa tutmaya çalışırsa dikkat edin, kafayı ne yapıyor? Sıyırıyor. Neden sıyırıyor? Bakalım. Siz bir ressam olsanız, elimde de iki tablo olsa. Sağdaki tablo boş, boş bir tuval, bembeyaz. Soldaki tabloda karalanmış bir tuval. Hangisinde sanat yapmak istersiniz? Mesela Ahmet sen bir sanatçısın. Resim çiziyorsun. Hangisinde çizmek istersin? Sağdaki boş tuval, soldaki de ben kendi fikirlerimle karalamışım. Hangisinde? Boşta çizeceksin ki Ahmet'in sanatkarlığı burada tecelli etsin. Çünkü burada çizdiğin çöp adam bile gözükmez ki. Şimdi sen neden öyle istiyorsan Allah Azze ve Celle de kulunda enaniyetle kendilerini karalamayanlarda tecelli etmesi iktiza ediyor. Biz enaniyetle içimizdeki boş tuvali karaladığımızda Sani Zülcelal olan Allah Azze ve Celle orada tecelli etmek istemiyor. Zira sanatı gözükmez. Benim kudretim, benim ilmim, benim iktidarım, benim dükkanlarım, benim param diyen insanlara bir aklı selim baksa karıncadan aciz ve ahmak olduklarını görecektir. Neden? Çünkü Allah tecelli etmediğinden saçmalatmış, hırs gibi böyle kurdun koyunlara daldığı gibi dalmışsın. Ne yediğinde tat var, ne aklında selametlik var. Ama bembeyaz bir tuvalde biz kimiz ki? Biz hiçiz. Allah inayet etmese inayet nerede? Sen kerem etmesen kerem nerede? Tutmasan elimden yürümek nerede diyen bir insanda da Allah Azze ve Celle öyle güzel tecelli ediyor ki konuşan ağzı oluyor. Tutan eli oluyor. Yürüyen ayağı oluyor. Gören gözü oluyor. Allah Allah. Demek ki kudret karanlıklarını keşfetmekte saklı.
Gezegenler bile bir aradayken, tek olduğunu düşünüyorsan koskoca evrende, bu kanal tam sana göre. Bu video YouTube kazanında kaybolmadan, senin gibi başkalarına da ulaşabilmesi için desteğe ihtiyacı var. Her abone bir kırgın yüreğe daha ulaşmayı sağlayacak. Beğen, abone ol ve yorum yapmayı da unutma.
Siz de Hayalhanem İstanbul ve diğer tüm projelerimize destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.